Kirya Veronika.
Buldunuz mu?
Her yeri arıyoruz. Fena bir havadis yok. Bunu bildirmek için geldim.
Ama onu bulamadınız değil mi? Ha? Hayatta mı, değil mi bilmiyoruz. Değil mi? Hastaneye götürün beni.
Hadi biraz sakinleşin Kirya. Fena bir şey olsa duyardık değil mi?
Aklım almıyor Lucy. Aklım almıyor. Leon neden böyle bir mektup yazsın? Sebebi ne olsun? Aklım almıyor.
Nedeni belli değil mi Kirya? Aşk. Olmayacak birine gönlü düştü belli ki. Belki de... Belki de o da başa çıkamadı.
Ben o mektubu Yıldız'a yazdı zannetmiştim. Değilmiş. Başka bir kıza yazmış. Başka bir Türk kızı. Oh.
Ee, ben şurubunuzu getirmiştim.
Gelin Hilal. Teşekkür ederim.
Aklımı kaçıracağım. Ya dediğini yaptıysa? Hani bana bunu nasıl reva görür bilmez mi ki? Hiçbir şey şu dünyada onun canından daha kıymetli değil. Bulamadılar. Koskoca Yunan ordusu. Simirni'de oğlumu bulamadı.
K- Kirya. Affedersiniz. Teğmen Leon'u mu arıyorsunuz?
Evet küçük hanım. Bir malumatınız mı var yoksa? Ha?
Ee, ben şey...
Lütfen söyleyin. Tanrı aşkına lütfen söyleyin. Gördünüz mü onu? İyi mi?
Ben...
Evet.
Kordonda gördüm. İyiydi.
Kordonda. Ne vakit gördünüz? Lütfen söyleyin. Ha? Tanrı aşkına.
Birkaç saat evvel.
Şükürler olsun. Ne dedi? Konuştu mu? Ha? Bir şeyler söyledi mi size? Ne olur söyleyin. Ne olur.
Yok, ben uzaktan gördüm zaten.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Oh. Şükürler olsun. Oh. Oh.
Gözünüz aydın Kirya. Belki de çoktan eve dönmüştür bile.
Belki de, belki de.
Hadi eve gidin Kirya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.